Gülistan, sen bu Zerrin'i davet ettin mi nişana? Gelip oryantal falan yapıp rezil etmesin bizi aleme.
Bu ne ki bu? Bu çırak. Esas rezilliğin başkanı kaynanası.
Nursel Hanım değil mi?
Bayan alkolü takdimimdir.
Hii, bu iki manyak saç saça baş başa gelmesin nişanda. Ay ama Nursel'leri davet etmeden de olmaz. Şehmuz keser bizi.
İkisi de davetli ama hiçbiri gelmeyecek. Ee, Deniz Nur Hayat'la Emre vermiş. Ben de dedim sana vereyim davetiyenizi. Malum cuma nişan. <laughs>
Sağ ol kız. <laughs> Kız, yaşlandıkça kötü yürekli hücrelerin ölüyor, iyi yürekli hücrelerin büyüyor de ağır mı basıyor ne? <laughs>
Yo, komşuluk ayrı. Bekliyoruz.
Nursel Yıldırım Karakaş ve ailesi.
Ee, ayrıyetten oğulları, gelinleri falan diye yazmadık. Yazı fontu büyük ya, sığmadı.
He, bir zarfa da Cihangir yazıp Firuze'yi yazsaydın. Konu komşu, eş, dost, oyuncu taifesi hepsine toplu davetiye olurdu. <laughs>
<laughs> İlahi maskara.
Kız gel, kaçma kaçma gel. Kurye miyim ben? Niye bunu bana veriyorsun?
Ha, coğrafi yakınlık. <laughs> Oldu canım. Kayınpedere, kayınvalideye ulaştırırsın. Saygılarımızı da ilet. Bekliyoruz. Bak küseriz ha. <laughs> Canım. Bence ismi yazmıyor diye tavır yapar. Bünyamin'le bu gelmez.
Nursel'le Yıldırım Bey.
Bu poposu yere yakınla kanlı bıçaklılarmış. Belki davetiyeyi vermez bile.
O vakit Nurseller de gelmez.
Ne yapalım anam? Biz nezaketimizi yaptık. Gelinleriyle davetiyelerini ilettik.
Gülistan, kız şeytansın sen.
<laughs> Hepsini çağırmış olacağız ama mikropların hiçbiri nişana gelmeyecek. <laughs> Bana bak, büyükelçi gibi bir tipim ha. Nasıl stratejik manzeka. <laughs> Anne!
Mikrop dedin de Gülistan.
Şantiyeyi temizlemek yok. Allah Allah ya. Bulaşık teliyle heykelleri ovacak deli mi ne?
Biz kime bakıyorsun?
Sonra da saate bakıyorum, oha diyorum. Bari bekle güneş batsın be.
Japonya'da battı. Sor bey, içiyor ama niye içiyor Nursel?
Alkolik ondan içiyor Nursel.
Hassas ondan içiyor. Bak, yarın nişanları var. Bekliyorum, bekliyorum ama o kör olasıca servetler hala davetiye yollamıyor.
Ne yapacaksın ki nişanda? Orada da içeceksin. Otur evde iç, aynı şey.
Kız tarafı bir hafta önce Nur Hayat'a davetiyesini veriyor. Ama o manda yavrusu Servet beni hala çağırmıyor, görüyor musun?
En son kadına uçan tekmeyle dalmıştın. Ondan olmasın.
Davetiye gelmesin, daha ne artistik hareketlerle dalacağım onlara, gör!
Otur oturduğun yerde Nursel. Dövüş sanatı yok. Madem Japonya'dasın, sakin sakin ikebana filan yap.
Dur bakayım. Yok bu çok kalın. En incesi bu değil mi?
Hı hı.
Hı. Dur bir deneyelim. Hı hı. Şöyle olsa.
Ve tabakta gelişi güzel bir yerleştirme.
Ay sen asıl şu dünürlerin tuvalet terliklerine bak nasıl yerleştirilmiş. Hala estetik peşindeyiz.
Ama Çiçi, keyfimizi çıkartalım, boş ver.
Zira tecavüz kaçınılmaz değil mi? Ay bir şey olsa da şu nişan iptal olsa.
Çiğdem hala ama. Yapma ya.
Çiğ. Nişan hayırlı olsun. Yarın akşam mıydı o?
Evet. E, davetiye de yazılı şekerim.
Bana davetiye gelmedi kız.
Nasıl? Ayol listede adın vardı. Dur dur getireyim ben bekle.
Atarlı Gülistan. Yarın akşam o nişanda en çok ben eğlenmişim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.